Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere tek porsiyonluk harika bir pasta tarifim var. Umarım sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Sizler için lezzetine doyum olmayan Antep fıstığı aromalı mini pastalar yaptım. Hadi hemen malzemelere geçelim. Bize gerekenler 2 su bardağı un, 1,5 su bardağı süt, 2 tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya. Çırpma kabımızın içine 2 tane yumurtayı, şekeri ve vanilyayı katıp çırpalım. Sonrasında içine sıvı yağımızı, kabartma tozu ve tuzumuzu ekleyelim. Sütümüzü dökelim ve son olarak da unumuzu ilave edip tekrardan çırpmaya devam edelim. Arzu edenler benim gibi fıstık aroması kullanabilir arkadaşlar. Antep fıstığı aroması kullandım. İsteyenler kullanabilir, isteyenler sade yapabilir veya kakaolu da yapabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar Antep fıstığı aroması kattım ve hamurumuzu çırptık. Hamurumuz şu an hazırdır. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Evinizde hamur sıkma aparatı varsa bu şekilde hamurunuzu aparata doldurup tavaya kolay bir şekilde sıkabilirsiniz arkadaşlar. Ama yoksa normal bir et poşetine de doldurup ucunu çok küçük keseceksiniz ve böyle ucundan tutaraktan sıkacaksınız. Aksi takdirde hamurunuz çok fazla bir şekilde tavaya dökülebilir. Tavamızı yağlayalım ve aparatımızdaki hamurumuzu tavamıza sıkalım. Pankekimizi önlü arkalı çevirerek çok fazla kızartmadan pişirelim. Bu tariften yaklaşık 6 ile 8 adet arası pankek çıkıyor. Eğer hamuru biraz daha küçük sıkarsanız 8 adet pankek yapıp 2 mini pasta yapma şansınız var. Tüm pankeklerimizi tavamızda önlü arkalı pişirip soğumaya bırakalım.
Pankeklerimiz soğurken gelin biz de kremasını hazırlayalım arkadaşlar. Kremamız için çırpma kabımızın içine bir paket krem şanti ve bir kutu krema dökelim ve sertleşene kadar çırpalım. Porsiyonluk pastamızın daha şık görünmesi için çiçekli kalıbımızı kullanıyoruz. Pankekten arta kalan kenarlarını merak ediyorsanız hiç merak etmeyin. Çünkü israf olmadı. Benim çocuklar hapur hapur hepsini bitirdiler. Hatta anne biz buraya biraz da çikolata sürelim deyip afiyetle tükettiler. Kesinlikle israf olmadı. Şimdi pastamızın içine süreceğimiz kremamızı sıkma torbamıza dolduralım ve sonraki aşamaya geçelim. Tabağımıza bir tane pankek koyalım ve üzerine kremamızdan sıkalım. Sonra tekrar kremanın üzerine bir pankek yerleştirelim ve hafif ortasından bastırıp düzleyelim. Ve yine üzerine krema sürelim. Derken üçüncü pankeki yerleştirelim arkadaşlar ve yine üzerine kremamızı sürelim. Ve son katımız olan pankekimizi de yerleştirip hafif üzerinden bastırıp düzleyelim ve son bir süsleme yapalım. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlı, böyle çok cici bir pasta. Porsiyonluk pasta ama. Böyle kişilik pasta. Hani bazı evli çiftler oluyor. Leyla abla biz iki kişiyiz. Büyük bir pasta yapamıyoruz. Lütfen bize ona göre tarif ver diyordunuz ya. Alın bu tarif inanın tam sizlere göre. Pastamızın son süslemesi için Antep fıstıklı meyve özünü yine kullanıyoruz. Biraz çırpıyoruz yumuşaması için ve poşete doldurup pastamızın üzerine çizikler atıyoruz. Hani böyle özel restoranlarda şefler böyle nasıl söyleyeyim bir dilim pastaya 30-40 TL veya 50 TL alıyorlar ya, işte bu da onlardan bir tanesi. Dedim ki biz de evimizde yapabiliriz. Daha uyguna hatta yapabiliriz ve afiyetle tüketebiliriz ki bizim onlardan neyimiz eksik? Yani biz de istesek biz de böyle küçük porsiyonluk şahane pastacıklar yapabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Lütfen yapalım. Mutfağa girip bu tarifi yapalım çünkü çok lezzetli. Buram buram Antep fıstığı aroması kokuyor. Sanki Antep fıstığı yiyorsunuz yani. O şekilde çok lezzetli. Ama dediğim gibi kakaolu da yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Kesinlikle mecbur değilsiniz.
Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada lütfen sayfamıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.